Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte spor salonundan kaçış oynuyoruz. O zaman hemen videoya başlayalım. Ay, yanlışlıkla birazcık acele ettim. Sorun değil ama. Tamam, şöyle atlayalım. Aa, az önce değdik ve ölmedik. Neyse. Burada çikolatanın falan üstünden atlıyoruz. Şöyle. Tamam. Checkpoint alalım. Burası da spor alanı galiba, evet. Şöyle gidelim. Birazcık zor mu diyeyim ama zor değil gibi de. O kadar aşırı zor değil. Ve buralar çok zaman aldırdı bize. Neyse, geldik sonuçta. Checkpoint. Burada ne yapacağız? Oo, tamam. Üstünden atlayacağız. Geçtim. Sıra bunda. Yüksek zıplasın biraz. Aa. Öldük arkadaşlar. Neyse, bu sefer yapacağıma inanıyorum. Yaptım birincisine. İkincisi de tamam. Aa, sonda nasıl ölebilirim arkadaşlar? Sonda ölmek çok kötü bir his. Neyse, tekrar. Tamam, birincisi gitti. Ya. Bu sefer yapacağım ve çok dikkatli olacağım. Ne zaman yükseğe zıplarsa o zaman yapacağım.
Tamam, iki de gitti. Ve yaptık. Sıra buranın. Ay. Yanlışlıkla mı desem ki? Yok. Neyse tekrar. Oh. Az kalsın düşüyordum arkadaşlar. Son anda kurtuldum. Ve geçtik. Burada da galiba bunun ismini unuttum. Bunların arasından geçeceğiz. Nasıl değdik biz oraya? Tekrar geçtim. Burada ne yapacağız? Bundan kaçacağız galiba. Oo, nasıl? Çok hızlı koşuyor arkadaşlar. Galiba onun gelemeyeceği bir yere gitmemiz lazım. Bizi takip ediyor. Biz nasıl gideceğiz? Hayır arkadaşlar, yakalanacağız gibi. Yok. Evet, yakalanmadık. Heh, açıldı. Hemen şöyle ilerleyelim. Aa! Hocamızın ağzına girdik. Pizza var. Sonra patates, hamburger, çikolata falan var burada. Midesinde bir de arkadaşlar. Ve kabuk. Yani kağıtlarıyla bir de. Neyse biz oradan düşüyormuşuz. Daha yeni fark ettim. Tamam, bu sefer daha dikkatli olacağım diyorum ama yine ölüyorum arkadaşlar. Bu sefer zıplamıyor ki. Benim suçum değil bir kere. Tamam. Tamam.
Çok kötü ölmek. Tekrar deniyorum. Lütfen ölmeyeyim. Bakın çok az kaldı. Bir tane kaldı. Ve geçtik. Ay burası zor bence. Öldük arkadaşlar direkten yani. Nasıl? Beni geriye attı arkadaşlar. Ve çok hızlı. Tamam. 1, 2, 3. Lütfen yok başka. Aa. Hocamız ne yapmış buraya? Neyse, hemen şöyle gidelim. Ne yapacağız burada? Tamam. Burada böyle zıplayarak gitmemiz lazım. Burada ne yapacağız? Checkpoint. Bunların ismi ne? Arkadaşlar bilenler varsa lütfen yorumlara yazsın. Hemen şöyle ördeklerin falan üstünden atlıyoruz. Tamam. Sırada kaydıraktan kayıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Üstünden atlayacağız. Atlamıştım ama. Neyse tekrar deneyeceğim. Bu sefer yapacağım. Tamam. Son bir tane. Evet arkadaşlar geçtik. İlerleyelim.
Hemen şöyle. Burası neresi? Ha, hızlı. Ne yapacağız? Arkadaşlar ne yapacağız peki? Tekrar. Ay pardon arkadaşlar, ben yanlışlıkla tekrar deneyeceğim. Aa, zıplayarakmış. Tamam, anladım şimdi. Hemen şöyle ilerleyelim. Geldik. Şimdi de helikoptere bineceğiz. Bindik. Ne yapacağız? Bunu mu alacağız? Evet. Paraşüt. Atladık. Şöyle hızlanalım biraz. Sonra şey yapalım. Hemen hızlıca gitmeye çalışıyorum. Az kaldı. Ve geldik mi? Geldik. Bırakabilirim galiba. Evet. Şöyle checkpoint alalım. Evet arkadaşlar, bitirdik mi? Bitirmişiz. Bunlara bakalım bir. Bu ne? Yol yapıyoruz kendimize. Işık yolu da var. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.